Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ.
Ben Gökçe.
Bugün sizlerle push icadı ile karşınızdayım. Bunu biz yaptık, bu push icadını. Adını da push koyduk. Puf. Puf mu? Aa, ne push'u? Yok push. <laughs> Puf, aynen puf. Puf koyduk değil mi?
Evet. Bu icadı nasıl oynuyorsunuz? Böyle yani makyaj anlamında bu.
Oynamıyorsunuz daha doğrusu.
Böyle makyaj anlamında.
Makyaj anlamında da değil.
Bir de şey,
Ya makyaj yerine kullanmıyorsunuz. Masaj yerine kullanıyorsunuz.
bir de makyaj.
4 tane kulak çubuğundan alın. Şunu da alayım. Versene şunu.
Ben bunu alayım, sen onu.
Bu Türk bayrağının tam şurasından şeyi çıkartın arkadaşlar.
Evet, çıkartın.
Şöyle görüyorsunuz, deliği görürsünüz belki. Çıkartın, ver. Ver onu. Yanlış tarafını şey yapmıştım. Şunu şöyle takayım.
Kuru tarafıyla yaptın değil mi?
4 tane dediğim gibi bu tarafıyla. Bu tarafı. Bunlardan 4 tane gerekiyor arkadaşlar.
İki buraya, yani iki ortaya, iki kenar.
İki bu yarımı, iki de şu yarımı arkadaşlar.
İki ortaya, iki yana.
Evet, öyle olacak.
Öyle. 4 tane.
Bunu ne amaçla kullanıyoruz? Şöyle mesela kendine sürüyorsunuz. Şu da gerekli. Şöyle, evet.
Su. Buna su dolduruyorsunuz.
Bunun içine şöyle şu miktarda su dolduruyorsunuz arkadaşlar.
Küçük kapak da olur, büyük de olur, orta da olur, fark etmiyor yani.
Evet. Sonra alıyorsunuz mesela böyle şu suyu şöyle alıyorsunuz. Burada su yok, ben gösteriyorum. Şöyle alıyorsunuz arkadaşlar. Buranıza falan böyle sürüyorsunuz.
Evet,
Çok rahatlatıyor ama ya abi.
evet.
Uf.
Çok güzel.
Bayağı bir güzel. Kameraya baksana. Çok güzel ama.
Evet.
Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Herkese güle güle. Abone ve like olmayı unutmayın. Like olmayı dedim. Like olmayı dedim. Abone ve like atmayı unutmayın. Herkese güle güle. Öpüyorum.